Arkadaşlar öncelikle cümleten selamünaleyküm. Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Dur dur. Tamam Tommy. Tamam tamam. Tamam. Gel buraya gel. Gel gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Boğuşuyorsun şimdi, gel buraya gel. Gel oğlum gel gel gel. Lay. Yeni kutuya bak döver.
Aldığım inin annesi babası nereye dayanıyor? Bunu bu videoda söyleyeceğim. Ekleyebilirsem de eğerlim bu videoya babasını ekleyeceğim. Arkadaşlar, bu iniğimizin annesi Sivas'tan gelme. Sivas'ta Savaş Koçtepe abi üretimi. Yani bir tarafı Hanlara dayanıyor. Yani bunu bu videoda artık söyleyelim. İniğimiz geldi, görevine başladı. Bir tarafı Hanlı değil arkadaşlar. Bir tarafı bu iniğimizin kangal. Bir tarafı normal Anadolu'muzun büyük. Kimi yerde boz çoban köpeği derler. Kimi yerde bir normal çoban köpeği. Kimi yerde groh diyorlar. Neyse. Yani bir tarafı kangal, bir tarafı çoban köpeği yani. Yani köpeğimiz tam böyle hakiki bir kangal değil yani iniğimiz. Bunu bu videoda söyleyeyim. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Ama bir tarafı kangal. Bakarsan köpeğimizin tipi siması kangala doğru yaklaşık bir köpek. Zaten ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama dudak falan yapacak. Dudak sarkıntısı var. Biraz ağır bir köpek olacak. Bu da baba tarafına dayanıyor. Babası Samsun Ladik'te Ahmet abi diye bir abimizin köpeğiymiş. Ben Sinan abinin videosunu izlemiştim köpeği. Gerçekten baba yiğit, güzel bir köpek. Yani güzel bir inik. Yani bu videoda şimdi bunun dumandan bir akrabalığı var mı? Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü soranlar oluyor. Dumanın soyundan mı, dumanın akrabalarından falan diye. Evet. Bir tarafı dumana dayanıyor arkadaşlar. Nasıl dayanıyor? Şöyle dayanıyor. Duman bir tarafı duman hanlılardan. Bunun da bir tarafı hanlılar. Yani bir akrabalık var ikisinde ama çok uzak. Yani yakın bir akrabalık değil. Yani bu dedim, bunu bu videoda söyleyeyim. İniğimiz geldi, görevine başladı. Çok da güzel görevini de yapıyor. Cesareti çok güzel. Tek sıkıntısı beni çok kıskanıyor. Yanıma köpekler geldi, bunlara saldırıyor. İnşallah o karakterini de düzeltirse güzel bir inik olacak. Çok cesaretli. İnşallah Rab maşallahınızı eksik etme arkadaşlar. İnşallah iniğimize nazar falan değmez. Sağ salim büyütürüz. Sabah çok bir kar yağdı. Bayağı yani çok güzel bir kar yağdı sabah. Şimdi tabii kar eridi.
Arkadaşlar maşallahınızı eksik etmeyin yorumlar kısmında. Sizden bol bol maşallah bekliyorum. Yani bu videoda bunu söyledik, iyi oldu. Belki diyeceksiniz ki burada abimiz niye kangala kangal çekmemiş? Ben o kadarına bir şey diyemem. Belki bulamamıştır çevresinde. Bu köpeği beğenmiştir. Dediğim gibi herkesin üretim şeyleri farklı. Ama güzel bir üretim yapmış abimiz. Erdinç abimiz. Bunun da linkini bırakacağım buraya, yorumlar kısmına. Oradan da abimizin YouTube kanalı var. İnceleyebilirsiniz. Yani yeni aldığımız iniğin ufaklıktan beri bir şeyi var. Videosu var yani. Bakın görün yani. 4,5 aylık, 5 aylık, 5 aylık olacak herhalde bu ayın sonunda. Yani o kadar olduğunu görün. Eli, ayağı, kafası falan çok güzel. Özellikle baba tarafına çekmiş sanırsam. Küt kafalı. Bakarsan çoğu herkes kangal der bu köpeğe ama annesi kangal, babası çoban köpeği. Melez deyip de bu köpek kötü mü? Değil. Güzel köpek. Saflı kırmalı değil. Karakteri iyi olsun, sürüsüne iyi baksın. Biz ona bakıyoruz. Yani bir köpek melez diye kötü köpek asla değil yani. Özellikle iki tarafında kanı çok sağlamsa çok güzel bir köpek çıkar meydana. Ama bir yerde bir karaktersizlik varsa annede ya da babada, şimdi sen onu melez, şimdi kangalla mesela akbaş çektin. Bir tarafta bir karaktersizlik var. İnik karaktersiz çıktı. Şimdi bu kırma köpek, ne bekliyorsun bu köpekten derler. Ama bunu işi bilmeyen adam der. Ama şu da bir gerçek. Şunu bu videoda söyleyeyim ben. Melez köpekler çok sert olur. Mesela kangal kırmaları, akbaş kırmaları, ne bileyim malaklı kırmaları. Yani bu bir gerçek yani, çok sert köpekler oluyor. Agresif oluyorlar çok. Mesela kimi kangallar var çok uslu. Kimi mesela soyunu bildiğimiz kangallar var çok boğuşkan. Şimdi bunlar çok boğuşkan karaktersiz mi? Değil. O köpeğin kendi soyunda olan bir cesaretliği.
Ama Ahmet abimizin köpeği çok güzel bir köpekmiş. Bunu da söyleyeyim. Yeni aldığımız ineğin babasını Sinan abi çekmişti. Samsun Ladik'te. Sinan abiye danışacağım. Eğer videosundan bir kısım abi alabilir miyim diyeceğim. Eğer al gülüm derse alabilirsem bu videoyu eklemeye çalışırım. Ben YouTube videosundan video almayı bilmiyorum ama sizler için araştırıp programı indiriyorlar. Bir şeyler öyle bir şey oluyor. Sizin için alacağım. Gerçekten çok babası çok iyi bir köpek. Mesela çok güzel bir dişim olsa, Ahmet abi bana yakın olsa köpeğimi Ahmet abiye çekerim yani. Ahmet abinin köpeğine çekmek isterim yani. Bir de şöyle bir şey var yani. Abimiz herhalde hayvanı sattı herhalde. Halen köpeğini vermiyor mesela. Yani iyi köpeği zaten kötü köpeğe çoban bakmaz. Bu da bir gerçek yani. Cıt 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 cıt. Hiçbir zaman çoban kurda gitmeyen, ne bileyim sürüye bakmayan köpeğe hayatta ekmek vermez. Kuyruğu falan da bak. Mesela kuyruk yapısı şeye benzemiş. Anneye benzemiş. Simit kuyruk, post yapısı anneye benzemiş. Bilmiyorum babasının post yapısı nasıl ama çift katman tam böyle kangal postu var bu köpekte mesela. Babasını bilmiyorum. Cıbır tüylü mü, çift postlu mu ama bu köpekte çift post var mesela. Mesela çoğu çoban köpeği çift postlu olmaz. Evet, çift postlu köpekler de var. Gel buraya gel. Gel gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Boğuşuyorsun şimdi, gel buraya gel. Gel oğlum gel gel gel. Lay. Yeni kutuya bak, döverim ha. Hayır. Hayır. Şşş. Boz döverim bak seni boza. Hayır. Hayır. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şşş. Boğuşacağız ama ya. Gel buraya gel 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 gel. Gel bıdık gel bıdık bıdık. Vay namussuz lan. Boğacaklar şimdi ya. Gel buraya gel.
Ya küçük küçük küçük. Hi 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 hi. Gel gel gel. Bidi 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 bidi. Gel. Küçük gel. Namussuz lan. Gel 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 gel. Bidik gel. Gel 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 gel. Namussuz ya. Gel buraya. Boğuşacaklar lan. Vallahi boğum köpekler tam gaz geliyor. Dur dur. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Tommy vallahi ne biçim olsun. Köpekler bu kadar acayip olmuş ya. Çaparlar maparlar çok destek veriyor abi birbirlerine. Boz, kaptan, iki çapar, dayı. Bir de hangisi var orada? Denizli'den gelen çoban köpeği var herhalde bir de. Yo, şey, duman var duman. Yok yok. Tamam tamam hadi gel. Lan gel oraya gel aslan. Yok yok. Hey. Tamam tamam. Dur oğlum tamam tamam yok bir şey. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Dur lan. Gel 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 gel. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar tam çekemiyorum. Dur Tommy dur. Gel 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 gel. Onlar dişi olunca boğuşmazlar. Tommy'yi tutalım. Tommy'yi hiç görmediler. Boğabilirler Tommy'yi. Gel buraya gel. Gel gel gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Tamam lan. Allah Allah. Ne bu aksilik bu yaşta ya. Sen ta kaç aylıksın oğlum? Gel buraya gel. Senin ismine Polat mı koysak acaba? Ne bu yaşta bu hırs ya sen de bu. Böyle ne olacak lan? Ne bu hırs? Arkadaşlar bir elimde köpek. Bugün yanıma ip almadım. Bir elimde sopa, bir elimde telefon. Tam böyle görüntü kalitesi bozuk oldu ama hakkınızı helal edin. Yani siz de değerli zamanınızı bize harcıyorsunuz. Size güzel kaliteli videolar aktarmaya çalışıyorum ama tam böyle güzel bir kaliteli video olmadı ama yapacak bir şey yok. Anca bu kadar çekebildim. İnşallah çekebilmişimdir. Yani yeni aldığımız yavruda çok büyük bir cesaret var. Belki de tutmayaydım burada boğuşurlardı ya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu inik. Şimdi gidecek mesela misal yani birine dalsa orada hepsi buna çullanır. Çünkü yani kavgayı başlatan bu. Şimdi bunu da tanımadıkları için hepsi buna yüklenir. Yani yeni aldığımız yavruyu boğarlar yani. Bunun için boğmalarını istemiyoruz. Şimdi babam aradı. Keçimizin biri şurada doğum yapmış. Köyün yanında. Şimdi onu almaya gidiyorum ben. Evet, keçimiz burada arkadaşlar.
Sarı kız. He kızım, he kızım, he kızım, he kızım. He kızım, he kızım, he kızım. Hı? Sarı kız. Senin oğlan mı o? Ha, maşallah, maşallah. Gitti mi hayvanlar? Hayvanlara bakıyor. Hayvanlar bu tarafa gitti. Hayvanlara doğru bakıyor. Maşallah. Şimdi bunu eve götüreceğiz arkadaşlar. Oğlağımızı alalım, keçimizi alalım. Eve doğru gidelim. Arkadaşlar, yorumlarınızı, beğeninizi unutmayın. Desteklerinizi. Şimdiden teşekkürler.